Evet arkadaşlar, Infamous Second Son'a benzeyen oyun, yani prototipe kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son kayıt bitti. O yüzden tekrardan başladım. Hala aynı görevdeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en son adamın vücudunu almıştık. Bakın. Değişiyorum. Switch ol diyor. Oldum. Switch bizim Switch bizim adamımız. Evet arkadaşlar, yukarı çıkmamızı istedi. Şu mavi yere geldik. Karşıdaki adamları sik. Yani o adamı gösterdi çünkü. Ben dönüşeyim şu adama. Hemen başlayayım olaya, değil mi? Senin vurmam mı zannediyorsun? Yani vururum. Ulan amınıza koyarım ha. Amınıza koyarım ha. Amınıza koyarım ha. Benimle uğraşmayacağım. Benimle uğraşmayacağım. Benimle uğraşmayacağım. Baskın amına koyayım. Uf. Uf, kafadan arkadaşlar. Oha, nereden vuruyorsun lan? Amına kodum. Görürüz şimdi nereden vurduğunu. Evet arkadaşlar, vuruş güzeldi. Of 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 of. Neler yapıyorum neler. Adamların amlarına koyuyorum. Oha. Yarram Salih. Oha. Utanmıyor mu lan?
Evet arkadaşlar, uf. Adamın anasını belledik. Elimizde içine girdi, tam oldu. Evet arkadaşlar, burası bitmiş. Güzel bir şekilde tamamlamışım. Nereye gittiğimizden hiçbir haberim yok. Hayırlısı. Beni görürlerse diye polis gibi görüneyim diye böyle giyindim arkadaşlar. Yoksa bu şeklime yine gelebilirim. Ama bence bu şeklim daha güzel. Prototip bir bitince arkadaşlar ikiyi çekmeyi de düşünüyorum. Daha kötü yere düştük. Hah, bu sefer güzel yerdeyiz. Evet arkadaşlar, daha gelemedim amına koyayım. Hayırlısıyla gelmeye çalışıyorum ve geldim. Baktı böyle yaptık. Başbakan.
Adam başbakan olmuş, hala adam olamamış. Amına. Amına koyarım ha. Amına koyarım ha. Fire. Ay ağzına sıçtım. Gelin lan. Silahla dalıyorum size. Oh sikmişim analarını. Switch'e dön dedi. Switch'e döndük. Şu ana kadar arkadaşlar yeni başlamama rağmen çok güzel gidiyor. Oyunu anladım biraz. Ah geldik. Yeah. Motherfucker. Motherfucker. Gel lan. Piç kurusu. Oh çok pis koyduk ha. Evet arkadaşlar bu adama döndük. Çok pis koyuyor. Amına koyarım ha. Bunları öldürmek zorundasınız arkadaşlar. Onu da ilk baştan söyleyeyim.
Öldürmezseniz yolunuza çıkarlar. O yüzden rahat etmeniz için öldürün.